Merhaba değerli dostlar. Isırgan otu tohumu. Bu tohumu e, ısırgan otu bitkisinin üzerinde salkımlar şeklinde topladık. Ve kuruttuktan sonra şöyle bir e, tel elekten geçirdik. Ve arkadaşlar kurutulmuş, kullanıma hazır, müthiş besin deposu olan ısırgan tohumu bu şekilde. Şimdi bugünkü videomuzda ısırgan otu tohumu toplarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve topladıktan sonra da e, kurutma aşamaları ile ilgili kısa bilgiler sunacağız. Arkadaşlar ısırgan otu e, bildiğiniz üzere yağışlı geçen, e, iklime uygun olan hemen her yerde çokça bulabileceğiniz çok şifalı bir bitki. Bu bitki Nisan ayının ortalarından itibaren yapraklanmaya başlıyor ve işte bu dönemde taze yaprakları toplanır, kurutularak taze şekilde kullanılır. Bunun haricinde özellikle yaz ortasından itibaren sonbaharın sonuna doğru da tohum, daha doğrusu meyve bağlamaya başlar. Meyveler koltuk yapraklarında salkımlar şeklinde gelişir gördüğünüz gibi. Bunlar ilk etapta açık yeşil renkte ve koyulaşmaya başlar. Yani grimsi renkten koyu yeşil renge döner. İşte tam bu dönemde bu salkımların toplanarak tohumunun elde edilmesi en uygun dönem. Çünkü e, tohumların içerisindeki enerji depoları ve protein miktarı en fazla bu dönemde var. Bu dönem bittikten sonra tohumlar kahverengileşmeye başlıyor. İşte kahverengileşen tohumların toplanması e, pek önerilmez. Besin değerinin e, büyük oranını kaybetmiş durumda. Yani yeşil e, olum devresindeyken tohumlar salkım halinde toplanır. Toplandıktan sonra da arkadaşlar şöyle basit bir düzenek yapabiliriz. Tel bir e, elek ve bunun üzerinde kuruyan tohumlar alt tarafa, işte hemen e, uygulamamızı da gösterelim. Bu şekilde e, tohumlar aşağı dökülecek ve toplanarak bir kavanozda uzun süre saklanabilir. Tohumlar arkadaşlar kurutulurken oda sıcaklığında ve yaklaşık e, bir hafta içerisinde gölge bir yerde, güneş görmeyen ancak aydınlık, kısmen de havadar bir yerde kurutulmalı. Bu şekilde kuruyan tohumlar elek üzerinden veya bir süzgeç e, üzerinde e, ovularak alt tarafa tohumların geçmesi sağlanır. Üstte de şu görmüş olduğunuz e, işe yaramayan sap kısımları, bunlar atılır. E, daha sonra da alta e, akmış olan tohumlar alınarak kullanılır. Isırgan otu tohumunun birçok şifalı özelliği var. Hemen kısaca ondan da bahsedelim. Arkadaşlar bu tohumlar e, müthiş derecede kan temizleyici bir e, yapıda. Bunu e, çiğ tüketerek, kurutularak veya bal, yoğurtla karıştırılarak tüketildiğinde kandaki E, toksik maddeleri, zehirleri temizliyor. Aynı zamanda müthiş derecede idrar söktürücü bir özelliği var ve yine sindirim sistemi e, ile ilgili sıkıntıları da ortadan kaldırıyor. Tohum e, arkadaşlar egzema ve yine diğer cilt hastalıklarına karşı da belirli oranda yapılan kremler şeklinde de merhem şeklinde de tüketiliyor. Yani ısırgan otunun bu tohumları müthiş derecede etkili, şifalı bir e, yapıda. En çok da protein bakımından zengin ve enerji deposu, e, bu nedenle e, enerji elde etmek için de tüketilebilen, e, yan etkisi olmayan e, bir mucize bitkisel çözüm değerli dostlar.